Özbekistan ulu bir Türk yurdu. Türkler yaşagen yer demek olan Türkistan'ın ortası. İhtiyar Asya'nın tarihinde de merkezde yer alan, kadimi dünya siyasetinin oluştuğu yer. Tarihte medeni dünyanın bütün yolları Semerkant'a, Buhara'ya çıkardı. Medeniyet Asya'dan, dolayısıyla bu şehirlerin de içinde yer aldığı bir geniş ve merkezi coğrafyadan dünyaya yayılmıştı. Türk medeniyetinin güneşi de buralardan doğmuştu. Gerek fen ilimlerinde, gerekse hümaniter ilimlerde dokuzuncu asırdan on beşinci asra kadar bu bölgeden yetişenler ön sıradaydı. Bugün o insanların adları dünya tarihini, eserleri dünya müzelerini süslüyor.
Şimdi bizim bugünkü Özbekistan diye bildiğimiz noktada Özbekler aslında tüccarlık ve çiftçilikle uğraşan bu bölgenin en yerleşik halkı. Bunlarla birlikte burada Tacikler de var. Tacikler aslında İran grubundan, dilleri Farsçaya çok yakın lehçe durumunda. E, bu iki yerleşik unsurun yanı başında Kırgızlar, Karakalpaklar, Türkmenler ve Kazaklar için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Bu kabileler göçebedir, yarı göçebedir ve hayat tarzının bir gereği olarak sıkıntılı yıllarda yerleşikler üzerinde yağmacılıkta da devam etmektedirler. Bir tür ticaret vardır. Bu tabii artık klasik İpek yolları ticareti değildir. Bir tür ziraat vardır. Bu ziraat tabii dünya ekonomisine entegre olmuş değildir. Öyle on sekizinci yüzyıl şartları için. Ama e, bir yandan da e, bu dalları geliştirecek bir e, emniyet kurulamamıştır. E, bu dönem hanlıkları için e, Osmanlı arşivleri çok geniş kaynaklara sahiptir. Bunlar yayınlanmaktadır peyderpey. Görülüyor ki Orta Asya hanlıklarının aslında Rusya'dan çok İstanbul'la temasları vardır stratejik noktalarda. Bu diplomatik ilişki tarzındadır. Buhara elçileri gelip gitmektedir mesela. Şimdi Rusya'nın Orta Asya'da yayılmasının arifesinde diyelim ki bu Kırım Savaşı sonrasıdır. Buhara Emirliği'nin üç, Hokand Emirliği'nin bir buçuk, Hiva Hanlığı'nın da yarım milyon kadar nüfusu vardır.
Bölgedeki önemli şehirlerin başında tabii Taşkent gelir. seksen bin kadar o zaman nüfusu. Buhara, Hokand, Samarkand otuz bin nüfuslu. Şehirlerde Özbek, Tacik, Kazak, Kırgız ve çok ilginç bir grup Yahudiler. Buhara Yahudileri kendilerine özgü kültürleri, folklorları olan bir gruptur. Ve hatta Çingene grubu vardır. Hanlıkların arasındaki çatışma da bitmemektedir. E, bu bölge e, Rus istilasına açıktır bu yapısıyla. Fakat çok enteresan bir şey. Burada e, idarenin zayıflığı yanında e, askerlik hiç küçümsenecek gibi değil. Nitekim Çerniyayev bin sekiz yüz altmış beş Haziran'ında Genelkurmay'a Rusya'da yazdığı bir raporda bu durumu izah etmektedir. E, İstihkam durumları iyi, topçulukları iyi, komutanları iyi, silah var. Biraz daha gecikirsek Orta Asya'yı hiç elde tutamayız. Kafkasya'dan beter olur bizim için demektedir. Demek ki Rusya İmparatorluğu'nun buradaki yayılmasının on dokuzuncu yüzyıl sonlarına kadar kalması sebepsiz değildir. Orta Asya tahıl üretiminden vazgeçerek pamuğa yönelmiştir. Bu e, büyük sarsıntılar yaratmıştır. Vaka pamuk ziraatından zenginleşen bir zümre çıkmıştır. Rusya İmparatorluğu'nun, ki o zaman Polonya'nın Lodz şehri Rusya'daydı ve Rusya'nın Manchester'ı deniyordu, dokuma sanayi merkezi. Moskova ve Lodz'un pamuk ihtiyacını Orta Asya karşılamaya başlamıştır. Fakat öbür taraftan Orta Asya kendisi tahıl getirtmeye başlamıştır. Ve bu ziraattaki bu dengesizlik, monokültürel yapı bugüne kadar devam etmiştir. Çağdaş Özbekistan'ın en büyük problemlerinden bir tanesi budur, çevrenin. Ve bu giderek değişmiştir tabii sulama kanallarıyla, e, toprağın e, düzenlenmesiyle, ekim alanlarının değişimiyle e, büyük ölçüde bir zirai problem bu e, bölgede meydana gelmiştir. E, topraksızlaşma başlamıştır. Çünkü pamuk ziraatı pahalıdır. Borçlanan köylü bunu karşılayamayınca toprağından olmuştur. Fakat aynı zamanda da enteresan bir şey, bu toprak köleliği, toprağa bağlılık şeklinde değildir Rusya'daki gibi. Dolayısıyla Rusya'da toprak köleliği kalktıktan sonra fiilen devam ettiği halde burada ortakçı köylülük tipi gelişmiştir. Bu çok önemli bir şeydir ileriki hareketler bakımından. Yani Orta Asya'nın köylüleri tıpkı Kafkasya'da olduğu gibi, tıpkı Baltık vilayetlerinde olduğu gibi servaj denen müesseseyi pek tanımamaktadırlar, toprak köleliği sistemini. Bu, bu bölgelerde hem değişen rejimlere karşı bir ilgisizlik, Hem de aynı zamanda patriarkal aile atmosferinin devamını temin etmiştir. Ve köylülüğün bu kuvvetinden dolayı bu ülkelerde anane ve eski aile yapısı devam etmektedir. Bunu bugün de e, görmekteyiz. E, tabii idaredeki değişikliklerin yanında e, de, e, şey de vardır, kötü memurların sürüldüğü bir bölgeydi. E, rüşvet mekanizması devam etmekteydi. E, bunların dışında eğitimde bazı e, gelişmeler olmuştur. Fakat bunlar çok küçüktür. bin sekiz yüz doksan dokuza gelindiği zaman şehirli erkek nüfusun yüzde üç küsuru, göçebelerdeki erkek nüfusun ancak yüzde bir kadarı okur yazardı ki bu hiç parlak e, rakamlar değildir. Fakat aynı zamanda da e, buralarda e, Türk e, on dokuzuncu yüzyılda Türk dünyasındaki aydınlanmanın e, canlı odak noktaları meydana gelmektedir. Bu yüzden eski medrese eğitimiyle yeni medrese eğitimi arasındaki çatışmalar, toprak sahipleri ve monarşistler arasındakiyle daha köylü, sosyalizan, popülist çatışmalar. Fakat bunların hepsi dediğim gibi bin dokuz yüz otuzlarda e, münevver tehciriyle sona ermiştir. Ve Orta Asya'nın bu monokültürel ziraat ve sanayi gelişimi bugüne kadar sürmektedir. Problem buradan ileri gelmektedir.
bin dokuz yüz doksana gelindiğinde Varşova Paktı'nın Soyoz dışındaki uzuvları bir bir koptu. Nihayet bin dokuz yüz doksan bir yılında da Soyoz'daki on beş cumhuriyet ayrı ayrı müstakillik ilan etmeye başladılar. Türkistan'ın ortasındaki Özbekistan'da bu sırada müstakilliğini ilan kıldı. Bu müstakilliği heyecanla karşılayan Türkiye, Özbekistan'ı müstakil ülke olarak ilk tanıyan ülke oldu. Bu iki Türk ülkesinin halkları arasında kıvanış yarattı. Karşılıklı gidiş gelişler hemen başladı. En mühim iş diplomatik temas kurmaktı. Türkiye evvela Taşkent'te sefaret açacaktı. Özbekistan idarecileri bu niyeti duyar duymaz en güzel binayı Dışişleri Bakanlığı'na vereceklerini ilan ettiler. Ve ilan edildiği gibi bu bina Türkiye Büyükelçiliği oldu. Türkiye'de de bugün Özbekistan'ın dünyadaki ilk elçilik binası Ankara şehrinde hizmet veriyor. Eski Dışişleri Bakanı da bugün Ankara'da büyükelçi.
Aziz vatandoshlarim, hurmatli Islom aka, avvalo men sizni kelayotgan mustaqil davlatimizning ikki yillik bayrami bilan chin qalbimdan tabrik etaman. Shu mustaqillik bayramini birinchi yilida ham, mustaqillik e'lon qilingan paytda ham man siz bilan doim barobar edim.
O'sha vaqtda siz bilan barobar ishlaganimdan men o'zimni sharafli deb hisoblayman. Chunki O'zbekistonning eng buyuk tarixi yoziladigan bir paytda shu voqealar bilan barobar men shohid bo'ldim. Mana Turkiya bilan bizning aloqalarimiz birinchi bor tashqi siyosatimizda o'z o'rnini egalladi. Meni juda yodimda, bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yili o'n oltinchi dekabrda Turkiyaning avvalgi prezidenti rahmatli Turgut O'zal mana shu elchixonamizdan ikki yuz metr naridagi Jumhuriyat prezidentining saroyida bir katta buyuk yig'ilishda nihoyatda hashamatlik va bir ajoyib uchrashuvda tantanali ravishda Turkiya hukumati O'zbekistonni birinchi bo'lib mustaqilligini tan olganligi to'g'risidagi qarorini sizning qo'lingizga topshirdi. Mana shunga ham yetti yuz yigirma kun bo'ldi. Xuddi kecha kuni bo'lgandek meni yodimda. Undan so'ng bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilning oxirlarida, to'qson ikkinchi yil boshlarida Turkiyada elchixona ochildi. Mana endi elchixona siz qabul qilingan qaror bo'yicha to'rtinchi maydagi qarorimiz asosida asosiy ta'mirlashdan chiqdi desak bo'ladi. Endi yana bitta ikkita tashkiliy ishlari bor. Unga ham sharoit tug'dirib berildi. Biz uni yaqin kunlarda tamomlaymiz. Kelajakda bizni Turkiyada, Anqarada elchixonamizni yaxshi ishlashiga tegishli sharoitlar kundan kunga tug'ilib bormoqda. Ish bilan barobar albatta tashkiliy va boshqa ishlarimiz ham davom etyapti.
Bugün Türkiye ile Özbekistan arasında her türlü alaka başlamış durumda. Bunların başında iş ve ticaret hayatının canlandırılması geliyor.
Turkiya bilan O'zbekiston o'rtasidagi bo'layotgan munosabatlarga agar ko'z tashlasak, mana to'qson birinchi yili o'n to'rtinchi dekabrda O'zbekiston chet mamlakatlarga o'zining e, uchoqlarini yuborishda ham birinchi bo'lib Toshkent Istanbul havo yo'llarini ochildi. Mana xursandchiligi shundaki, bugungi kunda o'n uchdan ortiq mamlakatga O'zbekiston e, samolyotlari uchib turibdi. Istanbulga har haftada ikki marta bizning samolyotlarimiz kelyapti va Turkiya havo yo'llarining samolyotlari ham O'zbekistonga haftada ikki marta borib turibdi. O'zbekistondan hammamizning xabarimiz borki, Turkiyada Turkiya hukumatining va uning rahbariyatining berayotgan katta yordami asosida ikki mingga yaqin o'quvchilarimiz o'qimoqda.
Ularga tegishli sharoit, tegishli mehr, muhabbat va doimiy qandaydir bir qardoshlarcha bo'lgan munosabatlarini biz har kuni sezib turibmiz. O'zbekiston bilan Turkiya o'rtasidagi iqtisodiy aloqalar ham kundan kunga rivoj topmoqda. Bu aziz kunlarda agar biz mana shu o'tgan qisqa tarixiy vaqtga nazar bir marta nazar tashlasak, O'zbekistonimiz yildan yilga mamlakatda o'zining obro'yini ko'rsatmoqda. O'zbekistonda bir qancha chet mamlakatlarning elchixonalarining ochilishi va O'zbekistonning chet mamlakatda elchixonalarining ochilishi bu O'zbekistonning kundan kunga, yildan yilga o'zining mustaqilligini yana bir marta namoyish qiladigan eng katta siyosiy alomatlardan biridir. Ya'ni O'zbekistonning Anqaradagi elchixonasining yana bir marta o'zini ishini boshlab yuborishi ham bu o'zbek millatining chet mamlakatdagi pasporti desak bo'ladi. Oxirgi vaqtlarda bizdan kelayotgan delegatsiyalar, Turkiyadan borayotgan delegatsiyalarning ham ishlari ancha unumli bo'lib, bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yilda qabul qilingan o'n olti ikki hukumat o'rtasidagi qarorlarimizning bajarishlari ham kundan kunga yaxshilanmoqda. Shu bayram kunlari men vatandoshlarimni tabriklash bilan hukumat a'zolarini, bizning oliy kengashimizning millat vakillarini va butun o'zbek xalqimizni elchixonamiz nomidan, elchixonani xodimlari nomidan chin qalbdan tabriklaymiz. Biz va'da beramizki, millatimiz oldida, hukumatimiz oldida, prezidentimiz oldida oldimizda turgan vazifani, ya'ni O'zbekiston bilan Turkiya o'rtasidagi
Da her seviyede delegasiyalar halinde gidip geliyorlar.
Biz O'zbekiston xalq deputatlari, asosan ayol-qizlar guruhi, e, qardosh Turkiya davlatiga parlamentlararo bog'lanishimizni yanada yaxshilash uchun yigirma uchinchi chisloda yetib keldik. Bizning hozir O'zbekistonimizda e, O'zbekiston Jumhuriyatining mustaqilligini ikki yilligini nishonlash arafasi katta taraddud bo'lyapti. E, biz o'ylaymizki, O'zbekistonni yuqori e, yuqori rivojlangan mamlakatlar qatoriga erishishida bizning qardosh Turkiya davlatimizning madadi bizga e, katta madad bo'ladi, katta e, yutuqlarga erishishimizda kuch-quvvat bo'ladi deb.
Özbekistan artık müstakil bir ülke. Sokaklarında, caddelerinde bu hürriyet havası esiyor. Ancak yıkılan sistemin şaşkınlığı ve bıraktığı enkaz kuvvetle hissediliyor. Soyoz'dan kalan her yerde olduğu gibi Özbekistan'da da az da olsa sıkıntılar yaşanıyor. Halk çarşılarda, pazarlarda bazı ihtiyaçlarını bulamıyor, bulsa da alamıyor. Yalnız bu durum hızla değişiyor. Kudretli devlet adamları bu yönde de ciddi tedbirler görüyorlar. Bu pazarlarda bunun işaretlerini görmek mümkün.
Bizaga tushuntirib berasizmi, shu bozorda nimalar sotiladi, nimalar bor, qachon bo'ladi?
Bemalol bemalol tushuntirib berishim mumkin.
Marhamat.
Marhamat. Shanba kuni bozor bo'ladi, oddiy kuni bo'ladi. Soat ikkigacha bozor. Hamma olib kelgan narsa mana Turkiyadan mollar olib keladi, Afg'onistondan, Erondan, Kitayskiy, Kitayskiy, Vengriyadan Budapesht. Mana Budapesht, Vengriya, Italyanskiy.
Bugun ertalabdan mana shu bir narsa sotdingizmi?
Sotdik.
Nima sotdinglar?
Qoshiq sotdik. Soat sotildi.
Mamutga kelgan odamlarning puli yetadimi shu narsalarni olishga?
Olishga bir xildan puli yetadi, bir xildan yetmaydi. O'shanga qarab beramiz, arzon qilib beramiz odamlar olishi uchun. Bu har narsa dollarga keladi. Yana nima aytib beray?
Bilmaysizmi qancha odam keladi shu bozorga?
Shu bozorga bilmadim, bir millionga yaqin kelsa kerak. Ha, turistlar ham keladi bu yerdan, har xil davlatlardan keladi.
Rahmat.
Kitaydan keladi. Rahmat.
Rahmat, bozoringiz iyi bo'lsin.
Omon bo'linglar.
Rahmat.
Kelib turinglar.
Da o'zim kelib, ha, aylanib endi olmoqchiman.
Bir narsa olasizmi? Oldingizmi bir narsa? Bozorda narxlar qanaqa?
Yaxshi.
Qimmatmi, arzonmi?
Yo'q, bo'ladi, olsa bo'ladi.
Olsa bo'ladimi?
Ha, qimmat emas. Hozirgi narx navoda. Piyoz, piyoz urug', sabzi urug' hozir.
Qanchadan ekan mana bular? Qimmatmi, arzonmi?
Sakkiz yuz.
Ola arzonmi, pulingiz yetadimi? Qimmatmi?
Ne, akon, akon нормальный да?
Olsa bo'ladimi?
Yetti yuz so'mmi? Ha. Ha.
Opa?
Ha.
Shu pullari yetmaydi, bir yuz ellik gram olmoqchi.
E.
Opa, siz ham olasizmi?
Puli yetsa. Man ham olmoqchi o'ylab o'tiribman, pulim yetmaydi, pensionerman.
olti yuz olti yuz so'm go'shtga yetadimi?
Ha? O'sha yetmayapti, o'shanga qarab o'tiribman.
Bir oyda qancha olasiz?
E, uch uch ming olti yuz.
Uch ming olti yuz yetadimi bir oyda?
Yetmaydi, o'shanga qarab o'tiribman. Go'sht olaymi, yo'qmi?
Endi nima qilasiz?
Ha?
Endi nima qilasiz?
Endi qarab turibman, <laughs> olaymi, yo'qmi? <laughs> Yetmas.
Yana bir narsa olasizmi?
Ha? Ha, mayda chuyda olaman, kartoshka, partoshka.
Hozir yaxshimi, besh yil oldinmi yaxshi bo'lardi? Besh yil oldin.
Bir yil oldin yaxshi edi. Yetmish so'm oylik olaydim. Shunda yetaydi. Yetmish so'm oylik.
Hozir uch ming olti yuz yetmaydi.
Yetmayapti hozir. Faqat nonga yetadi.
Shu. Salomat bo'ling.
Tarihte olduğu gibi bugün de Asya'da yollar coğrafi merkez olan Özbekistan'a çıkıyor. Bugün için Taşkent'e çıkıyor demek gerek. Türkistan'ın bu en büyük şehrinin gelecekte daha büyük yükler taşıyacağı anlaşılıyor. Alişir Nevai'den sonra onun birlik anlayışı Taşkent'te yeniden doğuyor. Alişir Nevai, Türkçenin büyük ve güzel bir dil olduğuna inanıyordu. Bu inanç ona Tuna kıyılarından Urumçi'ye kadar geniş bir coğrafyada konuşulan Türkçenin üstünlüğünü ispat edecek bir eser yazdırmış ve şu beyti söylemişti.
Türk nazmında çü men tartıp alem, eyledim ol memleketni yek kalem.
Türk şiirinde bayrak açıp memleketi bir kalem haline getiren Alişir Nevai, ortak Türkçenin en mühim temsilcilerindendi. Batı Türkçesinde yazan Fuzuli ve Baki ile birbirlerini okuyor, anlıyor ve şiirlerine nazireler yazıyorlardı. Türkçenin adı Alişir Nevai'de Türkiydi, Türk diliydi. Bugünkü gibi sonradan suni olarak konulmuş kırk adla söylenmiyordu. Bugün Taşkent, Özbekistan ve bütün Türkler bahtiyardır ki Ertege Alişir Nevai bilen bayram kılamız. Onun filozofisi bilen müstakillik kılamız. Müstakillik ilan etmek kıyın. Ancak onu muhafaza kılmak daha da kıyın. Özbekistan bu kıyınlığı yenecek kuvvet, kudret ve azimde bayram ediyor. Hakkı olan bayram ona mübarek olsun.